Ya. Kod yazdım ekrana, hiç hata barınmaz. Adım Kodelan, yazarız satırla, sınır tanınmaz. Dedim debug bekleme, çözüm hazır burada. Kod temiz, sistem hızlı, hayat bu tarafta. Yeni sprint başladı, görevler önümde. Testler yeşil yanar, PR'lar açık önümde. Dedim framework seç, React mi Laravel mi, sadece öğren. Çünkü stack fark etmez, iş bende. Laravelci Gazi Artisanla başlar güne. Route yaz, migrate, schema düşsün önüme. Dedim API tamam mı? Token JWT, request'i vur, response dönsün hızlı şekilde. Docker Compose çalışır, Traefik de hazır. Queue'lar horizonda, supervisor'la taşır. Cache Redis'te, loglar Mongo'da birikmiş. PostgreSQL sağlam, DB ölçeği gelişmiş. Dotnetçi Alparslan başlatır projeyi terminalden. Dependency injection kodu yazar tertemiz bir yerden. Entity Framework ile data akar ve promise gibi. Migration yazar, code first yapar, derler bu iş bitti mi? Kafam ileride, focus tam gaz. Deadline yaklaşır ama stres olmaz. Repoyu kontrol ettim, branch'ta kod hazır. Teamwork sağlam, deploy olur anında hızlı. Dedim git push, commit mesajı düzgün. Mocksuz refactor'la her şey yolunda düzgün. Kodlar clean yazılmış, standartlara uygun. Hedef deploy'da CI/CD akışında sürgün. Laravelci Gazi queue'da job'u yürütür. Alparslansa API'ye Swagger'ı döndürür. Kodda yorum yok çünkü output hep clean. Logu tutar Elk, analiz eder makin. Hadi Codeland, roadmap önümde, öğrenmek bitmez. Bu yolculuk hep önümde. Hata yok çünkü testten geçer her satır. Sıfır hata, output hep başarıdır. Kodladı gençler, hayalleri yüksek. Gelecek bizim çünkü skills tam yetenek. Dedim debug et, çözüm bul, refactor yap. Yarınlar bizim, adımı bırak satırda tap. Tişört E7, yanımda İda. Sorun yok çünkü kod her satırda keyifli. Hatun framework gibi çözümle tamamlar. Stack'le bakan varsa söyle, yolunu kaybeder. Kafada plan net, yol temiz, hedef büyük. Öğrenmeye devam, bu bilgiyle dolar yük. Dedim merge request çünkü task tamam. Pull request kabul, green check'le kapandı zaman. Kodlar hızlı, hayat burada flow'da. Başarı Kodelan'la hep en üst level'da.